Merhaba arkadaşlar, Cebirsel İfade'de ikinci videomuzdayız. E, denklemle özdeşlik arasındaki farkı göstereceğiz. Denklemi zaten geçen seneden bayağı biliyorsunuz. Bu sene özdeşlik geldi. Hatta çok yakında bu özdeşliklerin farklı farklı versiyonlarını göstereceğiz bir sonraki videolarda. E, şimdi burada ne var? Denklemin özellikleri ve birkaç denklem örneği. Burada özdeşlik var. Bunların özellikleri. E, şimdi bunları anlatayım ben size. X için bir tane sonuç vardır diyor. X için her reel sayı sonuç verir diyor. E, bunu bir açıklayalım. <clears throat> Burada denklem var. X'ler bir tarafta toplanıyor. Artı x diğer tarafa eksi x. Artı beş diğer tarafa eksi beş diye toplandı. üç x'ten bir x çıkardık. iki x. E, e, yedi borç, beş borç daha on iki borç. iki tanesi on iki borçsa bir tanesi altı borçtur. Bulduk. Şimdi sadece x'in eksi altı olduğu zaman, sadece x'in eksi altı olduğu zaman bu denklemin sağı soluna eşit oluyor. Şurayı siliyorum. X'in eksi altı olduğunu dinlediniz. Şimdi eksi altıyı deneyeceğiz. Sildim burayı. Nasıl bulunduğunu biliyorsunuz artık. Ee, x yerine eksi altı verelim. Tamam. Eksi altı kere üç, eksi on sekiz artı beş. on sekiz lira borcum var, beş lira param var. Eksi on üç oldu. Alt, eksi altı, eksi yedi daha, eksi on üç yapar. Eksi on üç, eksi on üçe eşit olduğu ne zaman? X eksi altı olduğu zaman. Sadece x'in eksi altı olduğu zaman bu işe yarıyor. X yerine başka bir sayı verince ee, hiçbir işe yaramıyor. Onu da göstereyim. Sildim. Şöyle. Ee, x yerine bu sefer on verelim. X yerine on verdim. Buralara on yazdım. Ee, üç kere on, otuz. Artı beş, otuz beş. Bu tarafta on yazdım. on eksi yedi, üç. otuz beş üçe eşit midir? Değildir. Bak x yerine on yazdığımda otuz beş eşittir üç çıktı. Yani matematik katliamı oldu. Ee, buradan tekrardan neyi anlıyoruz? X'in, x için bir tane sonuç var. O da x eşittir eksi altı. Bu kadar. Ee, e, başka bir olayı yok. E, denklemde sadece bir sonuç sağı sola eşitler. Ama özdeşlikle durum böyle değil. Hemen özdeşlik için yapalım. Önce bunun birbirine eşit olduğunu ispat ediyorum. Bu iki dağılma yapıyor. iki kere x, iki x, iki kere üç, altı. Karşı taraf iki x artı altı. Yani bunlar birbirlerine eşit. Gördüğünüz gibi. Ee, bir görünüyor değil mi? iki x artı altı, iki x artı altı birbirine eşit olduğu görünüyor. Şimdi bakalım.
Ee, x için her sonuç değer veriyor. X'e sıfır ver, bir ver, on ver, bir milyon ver, bir milyar ver, on beş ver. Her durumda sağa sola eşit olacak. Verelim. Mesela iki verelim. iki artı üç, beş. iki kere beş, on. Buraya iki vermiştik. iki kere iki, dört. Artı altı, dört, altı daha on. Gördüğünüz gibi on eşittir on oldu. Yani x eşittir iki için bu işlem işe yarıyor. Başka bir sayı verelim. sıfır verelim. <laughs> Hatta yani sıfır neyse, sıfırı ileride bol bol vereceğiz zaten. Şimdiden şey yapmayalım. on verelim. on artı üç, on üç. on üç ile ikiyi çarptık. yirmi altı. Buraya on vermiştik. iki kere on, yirmi. Artı altı, yirmi altı. Gördüğünüz gibi yirmi altı oldu. <clears throat> Bu bir özdeşlik. Özdeşlik de sağı soluna eşit. Ve bütün sayılar x yerine iki verdik oldu, on verdi oldu, yüz versek gene olacak. Eksi beş versek gene olacak. Aynı sonuç çıkacak. Ee, şurayı anlamışsınızdır herhalde. X için bir tane sonuç var. Bu denklem için sadece x eşittir eksi altı. X için her reel sayı sonuç veriyor. Sağa sola eşit. Ee, sağa sola eşit değil dedik. Doğru, gerçekten de eşit çıkmadı. Burada üç x var. Burada bir tane x var. Eşit değil. Burada artı beş var. Burada eksi yedi var. Eşit değil. Ama şuna bakarsak bunu dağıtabiliyoruz. iki kere x, iki x, iki kere üç artı altı, iki x artı altı eşit. Burada iki x var. Burada da iki x var. Burada altı var. Burada da altı var. Yani birbirlerine eşitler. <clears throat> Ee, şimdi şuna bakalım. Artı altı artı altıyı götürüyor terazinin iki kefesinde de, ya da artı altıyı diğer tarafa eksi altı diye gönderdik. Birbirlerini götürdüler bir şekilde. Ee, üç x eşittir dört x diyor. Çıkmıyormuş gibi görünüyor ama çıkıyor. Ne yapalım? Artı üç x diğer tarafa eksi üç x diye gitsin. Burada x kaldı. Burada kimse kalmadı. Yani sıfır oldu. X sıfır iken bu işlem işe yarıyor. Başka zaman bir tane sonuç var. Yani x sıfır iken sağı soluna eşit. sıfır kere üç sıfır. sıfır altı daha altı. sıfır kere dört sıfır. sıfır altı daha altı. Yani altı altıya eşit çıkıyor. Sağı soluna eşit çıkıyor. Ee, bu sadece x sıfırda. Şuna bakalım. <clears throat> Bu buna eşit. Ee, hemen hızlıca şey yapayım. Bunu bir bununla, bir bununla, bunu bir bununla, bir bununla genişletiyoruz. X çarpı x, x kare, x çarpı üç, üç x, iki kere x, iki x, iki kere üç, altı. Şunların düzenlenmesi lazım. üç x, iki x daha, beş x, x kare artı beş x eşittir altı. Karşı tarafta ne yazıyor? X kare artı beş x artı altı. Sağı soluna eşit. Yani bu bir özdeşliktir. Sağı soluna eşit değilse denklemdir. Denklemde bir tane sonuç vardır. X eşittir eksi altı, x eşittir sıfır.
Özdeşlikte bir tane değer yoktur. Bütün x'ler için sağlar sıfır da versen, iki de versen, eksi on da versen, bir milyon da versen sağ taraf sol tarafa eşit çıkar. Ee, şurayı daha sonra videoyu tekrar izlersiniz. Daha çok yapacağız ondan zaten. Ee, ilk başta anlamamız önemli değil. Bir tane daha yapalım. Cebir her reel sayı sağlıyor. Yani buraya bir değer verelim. Düştü. beş verelim. X yerine beş verdik. Tamam. beş artı iki yedi yaptı. beş artı üç sekiz yaptı. yedi kere sekizden burası elli altı. X yerine beş vermiştik. beşin karesi beş kere beş yirmi beş artı X yerine beş verdik. beş kere beş yirmi beş artı altı. yirmi beş yirmi beş daha elli. altı daha elli altı. Gördüğünüz gibi kafadan beş salladım. Sağı soluna eşit çıktı. E, denklemle özdeşliklerin farkını umarım anlamışsındır. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol ders çalışın. Bye.